YKS bitti. Çok merak ettiğimiz şey, ben bu sıralamaya nasıl ulaşırım? Şu şekilde, şu netlerle şu sıralamaya nasıl ulaşırım oldu. Şimdi bu içerimizde de ilk 200K için bize kaç net lazım onu göreceğiz. Tabii eşit ağırlık için konuşuyoruz. Şimdi 2024 ve 22 aldık. 23'ü baz almadık. 23 biraz daha 2025'e uzak bir sınav. Hemen bakalım. 2024'te YÖK Atlas'tan aldığımız bilgilere göre devlet üniversitelerinin sonuncusuna son giren arkadaşın netleri burada bakın. 53 TYT, 33 AYT yapmış. 2022 yılında ise 49 TYT, 37 AYT yapmış. O zaman biz diyoruz ki 2025'te bu aralıkta bir sınav 2024'e daha yakın olduğunu bekliyoruz. O zaman kabaca şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Daha da garanti olsun diye. Şu aralıklarda kaldığınız sürece sizin bu bölüme, bu sıralamaya ulaşmanız mümkün olacak 2025'te. 49 ile 53 arasında TYT'niz varsa, 33 ile 37 arasında AYT'niz varsa bu aralıkta kalabilirsiniz. 200.000 sıralamaya sahip olmanız mümkün.